Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Five Nights at Freddy's Simulator oynayacağız. Dedim sizi yalnız bırakmayayım. Video çekelim şöyle. Aslında video çekme sebebim budur. Sürekli abone düşmesi. Abonem niye düşüyor? O sırada ben kim oynuyor? Kim abonelikten çıkıyor? Bakıyorum. Lan nereden bak? Yani şimdi bugün ben bu videonun şu anda dördüncü çekimini falan yapıyorum herhalde. Aboneler düşüyor diye o kadar çok şey yaptım ki. O kadar panikledim ki. 1500 faskon yaptım ya. O kadar panikledim ki mikrofon takmayı unutmuşum. Öyle videoya girmişim yani. Neyse şimdi bugün neyle oynamıştık abi biz? Biz bununla oynamamıştık galiba ya. Ama biz bundan başlayalım. Şu hala geldi mi? Şu hala gelmedi abi. Doluydu, ilk geçtik biz ama gelmedi. Security Breach zaten gelmedi. Security Breach gelmeyecek artık bu arada. Sormayın ya. Bugün sürekli oynayacağım. Oynamış mıydık diğer bölüm? Ne yapmıştık hatırlamıyorum ben de ya. Tam Saturday. Oha lan. Diğer pazar günü güncelleme geliyor. UCN falan güncelleme mi? Bu arada biz bundan çıkıyoruz. İyi dedim ya, en çok izlenen videomuz fnaf simulator. Ben de fnaf simulator çekeyim. Son zamanlarda izlenmeler çok azaldı ya. Ona üzülüyorum. Gerçekten üzülüyorum. Niye abonelikten çıkıyorsunuz ya? Bak abonelikten çıkmayın. Bak para kazanmaya başladım, öyle videolar gelecek ya. Of of. Pokemon kart açılımı falan gelir belki. Belki FNAF figür açılımı gelir. Belki güzel videolar gelecek. Güzel videolar gelecek tabii. Normalde ben bu YouTube işlerine neden mi girdim? Hem aileme yardım etmek için hem de yeni bir eğlence olsun diye. İzleyenler de sıkılmasın. Oha oha. O arada jumpscare değişikmiş. Ben bu arada bodoslama girdim içeriye. Ben ne yaptım bilmiyorum. Bu videoyu net dördüncü çekişim falan. Bayağı çektim videoyu. Bayağı çektim. Hepsi dondu. Bütün kayıtlar dondu. Kafayı yedim iyice. Hani yani iyice şey moment oldu ya. Yani bayağı bırak moment oldu.
Hatta şu anda kanalıma bakıyorum. O kadar çok üzüldüm ki yani. Neyse. Bak biz neyle oynuyoruz? Nightmare Fazbear'la oynamamışızdır inşallah. Dom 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 dom. Nightmare'ların gerisi çok şey ya. Bu arada videoyu 8 dakika yapacağım. Onion Legacy Fight'ı kötüydü bence ya. O videoyu ben de beğenmedim. Ama bu video çoğunlukla birazcık sohbet gibi olacak. Oha, Legendary geldi. Ben paraları Security Breach için harcayacağım bu arada. Geldiğinde bilerek videosunu çekeceğim. Bu arada bir dakika. Bakın şu Nightmare özelliği açılıyor. Şunu yerine gönderiyor. Şuradan Fox çıkıyor ara sıra. Foxy'nin ara sıra kancası falan oluyor burada. Da bakalım. Bir dakika. İçeri girdiğimiz gibi jumpscare atıyor şu an. Jumpscare oğlum. Çocuk mu bize jumpscare atıyor? Biz mi çocuğa jumpscare atıyoruz, öyle değil ya. Bak şimdi buraya gelecek, iyi izleyin. Gel buraya. Gel lan. Gel sen. Yok abi. Lan ben korktum.
I assure you, I am very real.
Uy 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 be uy be. Video şu anda 4 dakika oldu. Ben video 8 dakika yapacağım. Ne oynasak, ne oynasak? Bakayım FNAF 3'te bir oynayalım. FNAF 3 yapamaz. Abi diğer videoya bayağı bir like falan geldi. En çok izlenen videom oldu. İnşallah bu videoda tutar. Ya bu arada okulda bana diyorlar ki bot basıyorsun falan. Arkadaşlar bot basma muhabbetini bırakın. Abi bot bassam zaten direkt abone düşürmem. Niye abone düşüreyim oğlum? Bu ne, bot basıyorsan abone yükseltirsin. Ben bot basmıyorum yani, neden abone? Ya bot bassam da abone düşürtmem. Herkes çoğaltır eğer bot basanlar. Hani eğer böyle ayı gibi çoğaltan, böyle her gün 100 abone falan alan biri varsa o bot basıyordur. Ben her gün kaç abone oluyorum onu düşünmedim ama olsun. Bu arada yeni Pokemon için hazır mısın? Ben çok heyecanlıyım. Allah! Ne? Q yerine yanlışlıkla 1'e bastım. Allah'ım yarabbim. Ya Allah. Bu arada bunun en kolay yeri şey, Kolay Plush Roll'u uğraşmayın. Springtrap'e jumpscare atmak istiyorsanız.
Şuraya gireceksiniz abi. Ama burası duvarmış. Allah'ım yarabbim. Duvardan gitmeye çalışıyorum ya. Lan aç lan kapıyı. Aç kapıyı. Aç kapıyı. Bekleme beni yoksa kafana bir don atarım. Ben öldürdüm. Kamerada kendimi gördüm. Çok şekildim be. Allah'ım yarabbim ya. 10 dakika oldu. Ofisin yanına ışınlandıysam bittin sen. Işınlamamış. Flash abi. Flash abi. Sen gel abi. Bıçağa bak be. Bu ne biçim vuruyor ya? Yeter lan. Ben korktum oğlum ya. Yine ben korktum. Videom kaç dakika olmuş her zaman bakıyorum. 7 dakika olmuş. Son burada bana var mı? Bugün başka ne olarak oynayalım? Sister Location'dan da oynayalım. Sister Location'dan Funtime Fox oynayalım. Diğerleri oynamamıştık galiba. Öldüm lan beni. Lan beni. Aga be, diğer videolarda bayağı montajlamıştım ama sonra fark ettim. Aga be, aga be, aga be. Uy çok şekildim. Bu arada ya bu oyun çok kolay ya. Bakın geleceksin şuraya. Ha, bakın, ha, elinizi kolunuzu sallaya sallaya geleceksiniz. Elinizi koluya kolu. Bu arada bana yayında da olmuştu. Eskiden yayın yapıyordum bu arada ben. YouTuber değilim, yayıncıydım oğlum. Showtime özelliği çok güzel bu arada. Mesela
Our performance was demanded of me.
arkadaşlar evime Rapidash geldi. Ne olarak oynayalım? Henüz oynamamıştık galiba ya. Afton olarak oynasak. Hatta bunların ikisinde hiçbirini oynamadık. O yüzden ben Afton oynayacağım. Çünkü en sevdiğim karakter. Çok şekil. Lan oğlum, kulaklığın ayarı bozuldu. Onun korktum lan, amacım şaka şey yapmak değil bu arada. Bu arada aranızda Loomian Legacy oynayan varsa gelsin trade'e. Bunu burada söylememen gerekiyor dostum.
Onun yerini ezberledim bu arada. Bakın burada. Benim elim var ya. Ben bunun elini neye benzetiyorum biliyor musun? Bizim okulda eskiden böyle bir yerler vardı. Prizler vardı böyle. Gerçekten maydanoza benzetiyorum onun eline. Abi jumpscare'lerden hep ben korkuyorum ya.
I always come back.
Neyse ya, bu videodan da bu kadar olsun arkadaşlar. Bu videodan da bu kadar olsun. Zaten 10 dakikamız da olmuş. Şu anda da oldu abi. Videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yani çok güzel yani. Oyunun sesi mi gelmiyor lan? La oğlum oyun sesi gelmiyor. Her ses. Oyun sesine gerek yok bence. Yani benim sesim yeter. Benim sesim geliyor. Alo. Üstte abi bir tane var. Videoyu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.